Yaptırmayacağım. Biyografine B K F C'nin gülü yazmanı istiyorum. Geçen yapmamıştın da.
Şeref yani bunu yaparken şeref duyarım, emin ol.
<laughs> Şerefsiz diyeceksin.
<laughs> Aynen.
Şeref duyarım. B K F C'nin gülü yazacağım.
Evet, B K F C'nin bir tanecik gülüsün çünkü.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen yayından sonra kudurarak yazacağım, merak etme.
Tamam canım, öptüm.
Ben de seni. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi önce sen kapat.
<laughs> Kapattım bu arada. Arkadaşlar, benim peşimi bırakın bak. Niye benim ağzımdan laf almaya çalışıyorsunuz sürekli? Yani neden, neden, neden? Hani yemek yapıyorduk? Sen geç kaldın yalnız, yaptık yemek. <laughs> Pişiyor.
Kim?
Senin sevgilin biziz. Evet, benim sevgilim sizler olduğunuz için şu anda bir sevgilim yok. Ama hemen sizi satarım sevgili konusunda. <laughs> Şaka yaptım, satmam. Ama düşünsenize benim bir sevgilim var. Güzel olabilir. Ama yok. Keşke her şey düşündüğümüz gibi olsa. İnsanlar da düşündüğümüz gibi çıksaydı.
Yanı turşu koyarız.
Evet. Aldığın ayakkabıyı gösterir misin? Hangi ayakkabıyı? Hangi ayakkabı aldım ben lan? Siyah topuklu ayakkabıdan önü açık ayakkabıydı ama size önünü göstermedim. Ayaklarım. Ben, ben de, ben de, bana da.
Bana getireceğim.
Ya sana var ya, Allah'ına kurban olurum senin ya. Eda'yı daha hazmedemedik, dur Buse. Arkadaşlar yok. Beni yanlış anlıyorsunuz. Bir sevgilim veya sevgili bir aday yok.
Var. Benim. Ben size
Evet, Dilara benim sevgili adayım. Dilara ile olabilirim. Son videom mükemmel.
WhatsApp'ta
Evet ama e, çok dekolte olduğu için büyük ihtimal keşfet olmayacak o video. Yani sadece profilimden izlersiniz.
Ben bakıyorum şu an. Aa,
Ne?
hiç yani keşfe düşürmüyor. Yani her şey keşfe düşüyor, bir tek bu seninki mi düşmüyor? Allah aşkına neler görüyoruz burada?
Niye Bilal'in yayında değilsin? Çünkü Bilal Tekirdağ'da arkadaşlar. Bilal'le konuşuyoruz. Yusuf'un Buse'si, teşekkür ederim. Bilal'le konuşuyoruz ama Didem sen uyurken seni gösterdi. <laughs> Nasıl uyuyordum?